Oo Cihan Bey, böyle güzelsiniz. Evin yolunu bulamıyorsunuz bu aralar.
Nereden duydun bunu baba?
Neyi nereden duydun?
Evet, kafam güzel. 2 gündür evi arıyorum. Anca bulabildim.
Ulan doğru konuş, yüzüme bak. Telefon sürekli elinde, iyice bağımlı oldun ha.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydum?
Evet, bağımlıyım. Uyuşturucudan kurtulamıyorum.
Ulan ne uyuşturucusu lan? Sen temiz çocuksun, ne konuşuyorsun lan?
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, şu an temizim. Üzerimde mal yok. Ama istersen ayarlarız.
Allah'ım çıldıracağım.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, elimizde yeni mal var. Kullan, çıldıracaksın baba.
Ulan Allah belanı versin lan senin. Biz de seni okula gidiyorsun sanıyoruz. Çocuk okutuyoruz sanıyoruz lan.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, okula da gidiyoruz. Orada piyasa çok iyi. Malları iyi fiyata okutuyoruz.
Ulan elimden bir kaza çıktı çıkacak lan.
Nereden duydun bunu?
Allah belanı versin. Neyi ulan?
Evet, malları senin arabayla kaçırırken kaza yaptık. Polise görünmemek için eve kaçtım. Ama arabada senin ruhsatın var. Muhtemelen sana patlayacak. Aha, polis geldi.
Nereden duydun bunu?
Zil çaldı baba. Kapıyı aç.